Kim geldi?
Kim geldi?
Böyle yabancı araba gelirse gelip bakıyor musunuz ne olur ne olmaz diye?
Ben bakarım.
Ne olur ne olmaz değil mi?
Yabancı misafir geliyor, bir çay versin şöyle, kötü mü olur?
Bir dakika. Yani misafir gelirse diye mi köye ne olur ne oluyor diye mi?
Hayır, misafir, misafir.
Misafir. Ay Allah razı olsun. Yani o zaman o zaman çay çorba hep var.
Misafir. Her şey var.
Her şey var, Allah'a şükürler olsun.
<laughs>
Oh maşallah. Neler yapıyorsun? Ablamız orada bir şeylerle uğraşıyor.
O, o şeyle, o bizim biraderin hanımı. Benim ev burası.
Sağ solu toparlıyorlar herhalde değil mi?
Ha.
Allah kolaylık versin.
Gel.
Hay maşallah, hay maşallah.
Gel.
Hay maşallah.
Gel şuraya kadar.
Burada ömür biter mi?
Allah bitirmesin.
Allah uzun ömür versin. Buyurun.
Yalnız konuşuyor, çay dolmuş olacak.
Hiç önemli değil. Boş verin. Burası köy yeri.
Konuşalım da.
Evet, manzaraya bakar mısın? Şu köprünün adı neydi?
Yarma.
Yarımağ Köprüsü. Evet.
Neyse sen yine şekerleri
Şunları şöyle kaydır bakalım. Hop.
Ka- kalbe bak, kalbe, kalbe.
Allah gönderdi vallahi.
Abla bize kalbini bıraktı. Allah razı olsun.
<laughs>
Oh.
E siz Tanrı misafiri.
Allah razı olsun.
Sizi bize Allah göndermiş.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Herhalde.
Ne yapıyorsunuz bakalım abla? Hadi anlat bakalım. Köyde mi duruyorsun? Köyde mi yaşıyorsun?
Vallahi biz
on sekiz sene oldu.
Hay maşallah. on sekiz yıldır buradasınız.
Bıraktım. Emekli olduk geldik.
Gurbetçilik yaptınız.
herhalde. Hep burada zaman mı geçer?
Peki e, burada nasıl vakit geçiriyorsunuz? Vakit geçiyor mu?
Burada da zaman geçiyor. Bu ben peşimden, ben bunun peşinden.
Kızıyor musun arası?
E
Arada,
Ense, ensesine iki tokat vuruyor
kızdım.
arada bir o beni odundan kovuyor, ben onu odundan kovuyorum.
musun? E, o kadar yani.
Arada kızdığım
<laughs>
<laughs>
da oluyor, sevdiğim de oluyor.
O, olacak, o kadar olmaz ya.
<laughs> e,
Bazen kızacağız ki sonra sevginin tadı çıkacak değil mi?
e, öyle.
O, olmak zorunda. Çoluk, çoluk çocuk var mı?
Öyle. Var.
Kaç tane çocuğumuz var?
Üç tane çocuğumuz var.
Hay maşallah.
İki erkek, bir kız.
Oh, neredeler çocuklar?
Onlar İstanbul'da, kız Rize'de.
Ne yapar Rize'de kız?
Evli.
E bu Karadeniz yetmiyor mu ta Batı
Orada
Orada Karadeniz.
Karadeniz'e kadar?
Ee, kader adım nereye getireceği belli mi olur?
Doğru. Orada evli o halde kız.
Ha ha, evli.
E, rahatı yerinde.
İstanbul'da buluşma, evlenme, Rize'de gittiler.
Rize'ye gitti. Oh.
Ne?
Tayyip'in köyüne buran şu karşı köy kadar. Tayyip'in babasının köyüne, şeyde, Güney, Güneysu'da.
O, o görüyor arada selam el sallıyor muymuş? Güneysu'da.
Orayı Tayyip gelmeye ki nereye sallayacağız?
Oh. Oh. <laughs> Doğru. Peki, peki e, kışın zor oluyor mu burada e, yaşamak?
Yok.
Yok.
Bunu yaktığımız zaman bütün eve hitap ediyor galiba değil mi?
Her tarafı Alıyorum.
Odun işini ne yapıyorsunuz? Satın alıyorsunuz.
Ha.
Alıyoruz, ormandan alıyoruz işte.
Herkes gibi.
E, artık öyle oldu değil mi? Eskiden gün veriyorlardı, o günde taşıyorduk.
Yine ben uğraşmam ormanda.
Doğru,
Öyle.
Uğraşmam abi.
doğru, doğru.
Veriyorum parayı, alıyorum.
Doğru. İyi, çok güzel.
Ya uğraştığım zaten değmiyor. İhtiyar adam.
Çok
Dağlarda neye